Bu konuyu hallederiz biz arkadaşlarla konuşuruz zaten. Tamam. Gereği neyse yaparız. Ha? Yani bir problem olmaz. Tabii tabii. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Mete.
Nasılsın?
İyi. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Sorma ya, sorma. Ne zamandır gelmiyordum buraya. Unutmuşum ne kadar güzel olduğunu.
Ya nereden nereye değil mi? İnsanın inanası gelmiyor.
Kaç yıl oldu biz burayı yapalı ya?
Vallahi bir 4 senesi var en az.
Vay be.
Ayaz yok mu?
Ayaz çalışıyor ya biliyorsun. Çok çalışıyor. Eşin nasıl?
İyi iyi. Afacanların da keyfi yerinde. Topçu yapacağız birini. Büyüyünce o bize bakar artık.
Ben de evleniyorum biliyor musun?
Aa, ciddi misin?
Aslında seni o konuyla ilgili rahatsız etmek için geldim.
Aa, burada mı yapmak istiyorsunuz düğünü? Tabii yapalım. Yani otel senin. Tepe tepe kullan.
Yok, aslında başka bir mevzu. Biraz aramızda kalması gereken bir şey.
Yani ne istersen tabii ki. Nasıl yardımcı olabilirim sana?
Şöyle, yani uzun lafın kısası bu Rıza denen adamın otel kayıtlarına ihtiyacım var Yusuf. Önce giriş çıkışlarına bakarız. O tarihe göre kamera kayıtlarını açarız. Kimle girmiş, ne yapmış öğreniriz değil mi?
Ya, pek yasal bir şey değil bu Mete.
Biliyorum Yusuf, ben de biliyorum ama inan bana çok önemli. Yardımına ihtiyacım var. Lütfen.
Sonra çıkıyorlar.
Müşterileri için de kendi adına rezervasyon yapıyordu. Bu da onlardan biri herhalde. İş görüşmesi.
Bir de 11 Temmuz varmış. Ona bakabilir miyiz?
11 Temmuz'u aç oğlum.
Dur. Şimdi yavaş oynatalım.
Emin misin Mete? Bir şey çıkmayacak bence.
Bir dakika, bir dakika. İleri saralım biraz. Dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.